Yılın en iyi ortopedi doktoru büyük alkışlar İhsan Önder Albayrak için geliyor. Evet, değerli hekimlerimiz,
Hekimimiz, doktorumuz.
hekimlerimiz gerçekten bizim için çok kıymetli.
Bugünün kahramanları dedik ama geçmişten bugüne hep kahramanlarımızdır doktorlarımız her zaman için. Hocam hoş geldiniz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Lütfen.
Hepinize öncelikle iyi akşamlar. Bu ödüle beni layık gören e, Hevin Hanım ve Hülya Hanım'a çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca bu ödülü Tuğba Hanım ve Şenol Bey'den almak ayrıca bir gurur benim için. Ama burada en önemli teşekkürü bence bir hayat boyu beraber yürüdüğüm, eşit yürüdüğüm hanımıma adamak istiyorum. İyi ki burada, onun sayesinde bugünlere geldim.
Ne güzel.
Ayrıca Covid nedeniyle hayatını kaybeden meslektaşlarım ve şu anda da cansiperhane çalışan meslektaşlarıma bu ödülü armağan ediyorum. Sonsuz teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. İyi ki varsınız. Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun hocam.
Evet, e, öncelikle hoş geldiniz gecemize.
Hoş bulduk.
Biraz sizleri tanıyabilir miyiz hocam?
Ben operatör doktor Önder Albayrak, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Ee, uzun yıllardır bu mesleği yapıyorum. Bugün bu ödüle beni layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz size teşekkür ediyoruz. Peki geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla böyle e, bu tür gecelerin e, olması son derece güzel. Çünkü e, marifet iltifata tabi derler ya, e, bu tür iltifatların bizlere e, görülmesi bizim de marifetimizi arttırıyor.
Evet. Evet.
E, bu şekilde bir ödülle beraber bundan sonraki meslek hayatımızı çok daha güzel ve başarılı şekilde yürüteceğimizi umuyorum.
Evet.
İnşallah sağ olun, teşekkür ediyorum. Ayrıca bir şey e, söyleyeceğim. E, bu ödülü aynı zamanda bütün meslektaşlarım adına almak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bu sene Covid'den dolayı sağlık çalışanlarının çok ciddi bir emeği ve çabası var. Ee, onların bu emek ve çabaları adına kendi adıma bu ödülü onlara ithaf ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun, çok mersi. Teşekkür ediyorum.
İsterseniz hanımefendi size alalım.